Şu an çok mutluyum. Öyle böyle şu an çok mutluyum. <laughs> Öyle böyle değil yani. Gerçekten pandemi dediler, korona dediler. O dediler, bu dediler ama her şey çok güzel oldu gerçekten. Sinem Hanım, Ezgi Hanım, Gizem Hanım kahrımızı çok çektiler.
Metin Bey.
Metin Bey, ah Metin Bey. Metin Bey'in var ya gerçekten bir mazotu var. Herkese tavsiye ediyorum. Her şey çok güzel. Şaka bir yana gerçekten çok güzel bir akşam, çok güzel bir tecrübe. Gerçekten bir kere evleniyorsunuz ve liya bunun için en uygun yer falan olabilir. Benim için öyle en azından.
Ya evet, her şey çok güzel geçiyor burada. Yani korona falan başta ne kadar o süreci kendiniz yaşıyor olsanız da sonra buraya geldikten sonra her şey geçiyor. Rüya gibi bir düğün oluyor. Tek kötü tarafı var, çok çabuk bitiyor. Şu an after party'ye gitmemiz <laughs> lazım.
My mind, 'cause I can't get enough. Only one that I give my time, 'cause I got time for ya. Might make an exception for ya, 'cause I've been feeling
Ama hepinize çok teşekkür ediyoruz. Siz bunu görmüyorsunuz tabii ama Sinem Hanım'la Gizem Hanım çok kahrımı çektiler bugün. Ezgi Hanım başından beri kahrımı çok çekiyor. Metin Bey'e de çok teşekkür ediyoruz.